Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Evet, bugün yepyeni bir konuyla, çok güzel bir konuyla yine dersimize devam ediyoruz arkadaşlar. Bugünkü konumuz kader ve kazaya iman. İmanın şartlarından birisi de kaza ve kadere inanmaktır. Amentu var ya, amentu billahi ve melaiketihi, en sonunda ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi diyoruz. Kaderin hayır ve şerrin Allah tarafından olduğuna iman ediyoruz. İman esaslarındandır. <clears throat> Evet, kader kaza nedir onları açıklayacak. Kader, kaza, Allah'ın ezelden ebede kadar olacak şeylerin zaman ve yerini, niteliklerini ve özelliklerini önceden bilmesi ve takdir etmesi demeye kader diyoruz. Evet. Kader neymiş? Allah'ın ezelden ebede kadar olacak şeylerin zaman ve yerini, niteliklerini ve özelliklerini önceden bilmesi ve zamanı geldiği zaman takdir etmesi demektir kader. Şimdi bize kazayı söyleyecek. Kaza nedir? Allah'ın ezelde takdir buyurduğu şeylerin, zamanı gelince takdir ettiği şekilde onları yaratması demektir. Yani zamanı geldiğinde Allah'ın yaratması da kaza diyoruz. İşte biz buna ne yapıyoruz? İman ediyoruz. Allah'ın bizim başımıza gelecek, olacak, ezelden ebede olacak her şeyi bilip onu takdir etmesi bu kaderdir. Bu şeyin zamanı gelip onu yaratması ise kazadır. Başka bir ifadeyle kader, Allah'ın kanunları, ölçüleri, kaza ise, yani kader nedir? Allah'ın kanun ve ölçüleridir. Kaza ise işlerin o kanun ve ölçülere göre meydana gelmesidir. Bugünkü deyimin, yani bugünkü ifadeyle.
Her şeyi takdir edip yaratan Allah Celle Celaluhu, Allah Teala'dır. Çünkü ondan başka yaratıcı yoktur. Ondan başka kimse yaratıp takdir edemez. Allah olmuş ve olacak her ne varsa onları önceden biliyor. Zamanı gelince onlar da onun bilgi ve takdirine uygun şekilde meydana geliyorlar. Onun bilgi ve takdiri dışında hiçbir şey meydana gelmez. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmuştur. مَا أَصَابَ مِنْ مُصِيبَةٍ فِي الْأَرْضِ وَلَا فِي أَنْفُسِكُمْ اِلَّا فِي كِتَابٍ مِنْ قَبْلِ أَنْ نَبْرَأَهَا اِنَّ ذَٰلِكَ عَلَى اللّٰهِ يَسِيرٌ. Yeryüzünde vuku bulan ve sizin başınıza gelen, yani yeryüzünde vuku bulan ve sizin başınıza gelen herhangi bir musibet yoktur ki biz onu yaratmadan önce bir kitapta yazılmış olmasın. Yani her şey daha yapılmadı. Önce o takdir edilmiştir. Allah levh-i mahfuzda yazmıştır. Şüphesiz bu Allah'a göre pek kolaydır. <clears throat> Yine bir başka ayet-i kerime bu manayı destekliyor. قُلْ لَنْ يُصِيبَنَا إِلَّا مَا كَتَبَ اللّٰهُ لَنَا هُوَ مَوْلَانَا وَعَلَى اللّٰهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ. De ki Allah'ın bize yazdığından başkası başımıza gelmez. Allah'ın yazdığından başkası. Bir tek o var yani, başka yok. O bizim Mevlamızdır. İnananlar Allah'a güvensinler. İşte kader ve kaza budur. Kaza ve kader denilince akla Allah'ın ilim, irade ve tekvin sıfatları gelmelidir. Allah Teala biliyor ve yaratıyor. Yani ilim dediği zaten Allah'ın bilmesi. Kainatta her şeyin olacağını önceden ezeli ilmiyle, ezeli, ebedi ne olacak, ne bitecekse Allah'ın ezeli ilminde mevcuttur. Bu nedir? İlimdir. İrade ise Allah'ın bu ezeli ilminde olan, Allah'ın ezeli ilminde olacak şeyleri irade etmesi, istemesi, dilemesidir. Tekvin ise o Allah'ın ezeli ebedi bildiği şeyleri yaratmasıdır. İşte bir cümleyle zaten demiş, Allah Teala biliyor ve yaratıyor. Her şey Allah'ın dilemesiyle ve yaratmasıyla oluyor. Bundan şüphe yoktur. Ancak akla şöyle bir soru da gelebilir. Nitekim çok da bu sorular geliyor. Madem ki her şey Allah'ın takdiriyle oluyor. Madem ki her şey Allah'ın takdiriyle oluyor. O halde biz yapılması emredilen şeyleri yapmadığımız, yapılmaması istenilen şeyleri de yaptığımız için neden sorumlu oluyoruz?
Çünkü biz bunları Allah'ın takdiriyle yapıyor ve yapmıyoruz. Yani nasıl olsa Allah bunları ebediyen yazmış, bu böyle olacak. O zaman ben bunu yaptığım zaman niye mükafat alıyorum ya da yapmadığım zaman niye ceza alıyorum gibi bir soru sorulabilir. Çünkü bunlar Allah biliyor. Yani bunları biliyor ve yaratıyor, o ayrı bir şey. Şimdi söyleyecek. Şimdi akla gelebilen bu soruyu cevaplandıralım. Evet, gerçekten konumuz çok güzel bugün. Allahu Teala insanları yaratmış, onlara akıl, irade ve güç vermiştir. Allah insanoğlunu başıboş bırakmamış değil mi? Yaratmış, ona akıl, irade ve güç vermiş. İnsan dileyebiliyor, yapabiliyor. Tabii onun dilemesiyle Allah'ın dilemesi bir değildir. O ayrı bir şey. Allahu Teala insanları yaratmış, onlara akıl, irade ve güç vermiştir. İnsan aklıyla ve iradesiyle iyi olanı seçmesi ve kötü olandan sakınması gerekir. İnsan aklını kullanıp iyiye yönelip kötüden sakınması gerekiyor. İnsanın bu seçme ve sakınma gücüne irade-i cüz'iyye, insanın bu seçme şeyine ne diyoruz? İrade-i cüz'iyye, yani insanın da bir miktar dileme, kendi iradesine sahip olma yetisi vardır denmektedir. Bu irade ve isteğimizi hangi tarafa sarf eder, hangi tarafı tercih edersek Allah da onu irade ve isteğimize uygun şekilde yaratır. Yani Allah Celle Celaluhu bize bir irade vermiş, biz onu diliyoruz. Bir insan mesela günah işlemek istiyor değil mi? Allah Celle Celaluhu günahı razı olmasa da irade edip yaratıyor. O kulun iradesine istediği şekilde yaratıyor. İşte o iradesinden dolayı kul sorumludur. Allah böyle takdir etmiş, ben ne yapabilirim deyip de günah olan bir şeyi yapmaya kalkışmayacağımız gibi böyle kötü bir işi yaptıktan ve mesela Allah korusun adam öldürdükten sonra ben ne yapayım, Allah'ın takdiri böyle imiş diyerek de mazeret gösteremeyiz. Çünkü biz yaptığımız işleri yapmadan önce de yaptıktan sonra da kaza ve kadere isnat edemeyiz. Biz irade ve isteğimizi o yöne sarf etmek suretiyle Allah'ın takdirinin bu şekilde tecelli etmesine sebep olduğumuzdan dolayı sorumlu oluyoruz. Çünkü biz irademizi o şekilde kullanıyoruz. Allah da o şekilde yaratıyor. Bunu Allah'ın bilmesi ayrı bir şeydir. Kulun onu irade etmesi ayrı bir şeydir. Allah Celle Celaluhu ezelden de o işin böyle olacağını biliyordu. Ancak bunu irade eden o kuldur. Kulun iradesine muvafık bir şekilde yaratan Allah Celle Celaluhu'dur. Onun yaratmasına biz kaza diyoruz. Allah'ın bilmesi ise kaderdir. Bunu şöyle bir örnekle açıklayabiliriz. Burada güzel bir örnek var. Başlık olması hasebiyle rengini mavi yapalım. Ya da diğer başlıkları kırmızı yapmıştık. Bu da kırmızı olsun. Evet. Bir astronomi uzmanı yaptığı hesap sonucu güneşin tutulacağını tespit ederek önceden haber veriyor. Mesela bir astronomi uzmanı ne yapıyor? Bugün takvimlerde yazıyor değil mi? Mesela 7 yıl sonra, 3 ay sonra ya da 2 gün sonra güneş tutulacak. Günü gelince de güneş tutuluyor. Şimdi bu yapılan tespite göre güneş tutulacak diyor ve gerçekten o gün millet gözlüğünü hazırlayıp bekliyor ve güneşi izliyor. Gerçekten de günü gelince de güneş tutuluyor. Şimdi güneş bu uzman haber verdiği için mi tutuluyor, yoksa güneş tutulduğu için mi uzman bunu önceden tespit edip bildiriyor? Yani bu uzman güneş tutulmayacak deseydi tutulmayacak mıydı? Hayır. Uzman sadece tespit etti. O güneş zaten o takdirde tutulacaktı. Dolayısıyla kul da bir günah işlediği zaman Allah zaten o kul o günahı işleyecekti. Allah'ın bunu bilmesi, yaratması ayrı bir şeydir. O kul onu dileyecekti. Öyle diyelim. Kul onu dileyecekti. Yani kulun onu dileyeceğini de Allah biliyor. Kulun iyiyi de kötüyü de dileyeceğini de Allah biliyor. Allah'ın bilmesi o kulu kötüye yönetmesi ya da iyiye yönetmesi anlamında değildir. Kul kendi cüz'i iradesini kullanıyor ve bu cüz'i iradesini Allah'ın ezelden nasıl kullanacağını bilmesi de Allah için zor değildir. Başka bir ifadeyle astronomi uzmanının güneşin tutulacağını bildirmesi mi güneşin tutulmasına sebep oluyor, yoksa güneşin tutulacağı mı uzmanın önceden bunu bildirmesine sebep oluyor? Yoksa güneşin tutulacağı mı uzmanın önceden bunu bildirmesiyle sebep oluyor, bildirmesine sebep oluyor? Yani zaten güneş tutulacaktı, uzman da onu tespit edip söylüyor yani. Burada uzmanın o güneşin tutulmasına hiçbir etkisi yoktur. Burada Allah'ın iradesinin, bilgisinin kulun o kötülüğü ya da iyiliği işlemesine bir etkisi, yani yaratma bakımından vardır ama kul onu kendi o cüz'i iradesiyle irade ediyor. Allah'ın bunu bilmesi ayrı bir şeydir.
Şüphesiz güneş tutulacağı uzmanın bunu tespit edip önceden haber vermesine sebep olmuştur. Yani güneş tutulacağı, güneş zaten tutulacaktı. Uzmanın bunu tespit edip önceden haber vermesine sebep olmuştur. Yani tutulacağını zaten olacaktı. Bu da uzmanın bunu tespit etmesine, yani uzman da araştırıyor, tespit ediyor. Tespit edip önceden bunu ne yapıyor? Haber vermesine sebep oluyor. Yoksa uzman bunu haber verdiği için güneş tutulmuş değildir. Evet arkadaşlar. İşte bizim yapacağımız işleri Cenab-ı Hakk'ın önceden bilmiş olması da bunun gibidir. Yani bizim yapacağımız iyilik ya da kötülükleri Cenab-ı Hakk'ın önceden bilmesi de aynı bunun gibidir. Bunu bizim onu yapacağımız için Allah bize onu illa böyle yap diye bizi şey yapmamış, cebretmemiş. Bizim yapacağımız zaten vardı, o bizim irademizde öyle bir şey vardı. Biz Allah'ın bizim nasıl yapacağımızı biliyordu. Ama bunu Allah öyle irade ettiği için biz o kötülüğü işlemiyoruz. Allah onu irade etse de ama razı değildir. Bize o işi yapmamayı aslında öğütlemiş. Yani biz kendi irademizde yaptığımız işleri, Cenab-ı Hak sınırsız ilmiyle önceden bilip takdir ediyor. Allah Celle Celaluhu sınırsız ilmiyle onu biliyor. Yoksa o bildiği için biz onları yapmak zorunda kalmıyoruz. Yani Allah biliyor diye biz onu yapmıyoruz. Mesela bir insan karşıdan karşıya geçerken örneğin arkadan bir tanesi görüyor, kamyon geliyor, ona çarpacak. Ve bağırıyor, dur diyor. Kamyonu durduramıyor ve kamyon o kişiye çarpıyor. Şimdi bu insan o kamyonuna çarpacağını bildiğinden dolayı mı o kamyonuna çarpıyor? Hayır. O kamyon zaten ona çarpacaktı. O da gördüğü bazı tespitlerden dolayı onu uyarıyor. Aynı kaderle kazada buna benzerdir. Esasen bizimle ilgili olarak ne takdir ettiğini de bilmiyoruz. Zaten Allah Celle Celaluhu bizim için ne takdir ettiğini bilmiyoruz ki. Onun için yani bizim ezelden ne yapacağımızı Allah bilir tabii ki. Çünkü bizim yaratıcımızdır, Halık'ımızdır. Ama biz bizim için ne yarattığını bilmiyoruz. Bir şeyi yapmaya ve yapmamaya karar verirken hiçbir baskı hissetmeden kendi hür irademizle karar veriyoruz. Yani bunu biz hiçbir baskı hissetmeden namaz kılmak isteyen de hür iradesini kullanarak namaza başlıyor, gidiyor, kılıyor. Kötülük etmek isteyen kişi, iyilik etmek isteyen kişi, herhangi bir şey yapmak isteyen kişi de aynı şekilde iradesini kullanarak bu işi yapıyor.
Kaza ve kadere imanın faydaları. Evet, kadere inanmanın faydaları. Bu kadere inanmanın faydaları gerçekten aslında bizden ziyade bunu psikologlar, sosyologlar anlatması gerekiyor. Çünkü hastaların kadere inanan hastalarla kadere, Allah'a inanmayan hastaların durumları çok farklıdır. Kadere, Allah'a inanan kişi hasta çok çabuk, daha fazla çabuk iyileşiyor ve daha az depresyon hastalıklarına yakalanıyor. Çünkü başına bir musibet gelen inna lillahi ve inna ileyhi raciun diyor. Biz Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. O bizim Mevlamızdır deyip Allah'a güveniyor, Allah'a dayanıyor. Böylece o musibeti çok hafif atlatıyor. Yani psikolojisi dengesi bozulmuyor. Ama inanmayan bir insan niye bana böyle oldu, ölüp yok olacağım gibi böyle depresyonlara giriyor. Kaza ve kadere imanın insan hayatı üzerinde önemli etkileri vardır. Kadere iman eden kimse sabırlı olur. Elinde olmayan sebeplerle karşılaştığı felaket ve musibetler karşısında bunalıma ne yapmaz? Düşmez. Bu Allah'ın takdiridir der ve sabreder. Kendi hatası yüzünden başına gelenlerden ise pişman olur. Yani kendi hatası varsa oradan pişman olur. Yanlış tutum ve davranışlarından vazgeçerek Allah'a sığınır ve ondan yardım ister. Ümitsizliğe ne yapmaz? Düşmez. Evet, tevekkül ve çalışmanın önemi. Tevekkül dedik. Tevekkül nedir? Tevekkül insanın Allah'a itimat etmesi, Allah'a itimat etmesi ve ona bağlanmasıdır. Bu insan için ruhi bir güçtür. Allah'a itimat etmesi ve Allah'a bağlanması insan için ruhi bir güçtür. İnsanı yaratan ve ona pek çok nimetler veren Allah'tır. İnsan her işinde ona güvenmek ve kendisine düşeni yaptıktan sonra neticeyi ondan beklemek durumundadır. Bunun en güzel örneği çiftçidir. Bunun en güzel örneği çiftçidir. Şimdi onun da niye çiftçi olduğunu söylüyor. O vaktinde usulüne göre tarlasını eker. Sonra Allah'a tevekkül eder. Böyle yaptığı takdirde Allah o kimseyi rızıklandırır. Nitekim Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam, sevgili peygamberim, canım ruhum ona feda olsun. Sizler Allah'a gereği gibi tevekkül etseydiniz, sabahleyin aç olarak gidip akşamleyin tok olarak dönen kuşları rızıklandırdığı gibi sizi de rızıklandırırdı buyurmuştur. Bu da açıkça gösteriyor ki tevekkül etmek için kendisine düşeni yapmak ve çalışmak şarttır. Yani çalışmadan tevekkül ettim de olmaz, değil mi? Çünkü Yatarken kuşların rızıkları ayaklarına gelmiyor. Karınlarını doyurmak için Allah'ın yarattığı rızkı arayıp buluyorlar. Aynı şekilde insan Allah'a tevekkül edip rızkını ararsa Allah onu da karnını doyuracaktır. O halde tevekkül insanın kendisini ihmal etmesi ve çalışmayı bırakarak nasıl olsa Allah benim rızkımı verecektir demek değildir. Her hususta olduğu gibi tevekkül hususunda da en güzel örnek sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'dir. O her işinde kendisine düşeni yaptıktan sonra Allah'a tevekkül etmiştir. Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e deveyi bağlayıp da mı yoksa salıverip de mi Allah'a tevekkül edeyim diye sorana deveni bağla da öyle tevekkül et buyurulmuştur. Yani biz önce devemizi bağlayacağız. Ondan sonra Allah'a tevekkül edeceğiz. Kapının önüne devemizi bağlamadan bırakıp Allah'a tevekkül edersek olmaz. İşimizi yaptıktan sonra Allah'a güvenip tevekkül edeceğiz. Böyle yapan, yani her türlü tedbirleri aldıktan sonra Allah'a tevekkül eden kimse istediği sonucu böyle yapan, yani her türlü tedbirleri aldıktan sonra Allah'a tevekkül eden kimse istediği sonucu elde edemeyince üzülmez. Ben bana düşeni yaptım, Allah takdir etmedi der, teselli olur. Bu inanca sahip olmayan kimse ise her işte tereddüt eder, hiçbir şeye ne yapamaz, başlayamaz değil mi? Çünkü tevekkülü yok, Allah'a güveni yok. Ama Allah'a güvenen işini tam yaptıktan sonra, mükemmel yaptıktan sonra Allah'a tevekkül eder. Artık tarla meyve vermese de artık o insan üzülmez. Evet, çalışmanın önemi. Tabii çalışacağız değil mi? Müslüman çalışmalı, çalışandır, çalışkandır Müslüman. Tembel Müslüman olmaz. Peygamber Efendimiz bir hadisinde El mu'minul kaviyyu hayrun minel mu'minid zayıf diyor. Kuvvetli, güçlü, zengin, varlıklı, her yönüyle durumu iyi olan Müslüman, zayıf Müslümandan daha hayırlıdır diyor. Allahu Teala her canlının rızkını vereceğini vaat etmiş ve bu rızkın elde edilmesi için de bir takım sebepler yaratmıştır. Aslında rızkın vereceğini vaat etmiş, her rızkı Allah verir. Allah verir. Ancak herkese illaki Allah rızk verecek anlamda Allah kendine vaat, yani kendine vacip kılmamıştır. Rızk veren Allah'tır. Ve alallahi İnna Allaha yerzukukum ve inna Allaha yerzukuhum ve iyyakum. Ondan sonra bazı ayetler var. Sizi ve o toprağa gömdüğünüz çocukların rızkını Allah verir diyor. Yani veren Allah'tır. Yoksa Allah kendine vaat edip onu kendine farz kılmamıştır. Yani rızkı Allah'tan başkası kimse veremez. Bu sebeplere yapışmak ve Allah'ın takdir ettiği rızkı arayıp bulmak, yani bu sebeplere yapışıp Allah'ın takdir ettiği, önceden belirlediği rızkı arayıp bulmak insanın görevidir. Rızkım varsa beni bulur deyip oturmak, sonra da ben Allah'a tevekkül ettim, benim rızkımı verecektir demek yanlıştır. Buna tevekkül denmez. Buna tevekkül denmez kısacası. Allah rızkını arayana ve çalışana verir. Kaza ve kadere güvenip de çalışmayı bırakmak ve gerekli olan tedbirleri almamak doğru olmadığı gibi sebeplere sarılmayı, çareler araştırmayı tevekküle engel saymak da caiz değildir. Yani çalışmak da tevekküle engel değildir. Çalışacağız tabii ki. Çalışmak bizden, vermek Allah'tan sözü kadere imanın tam manasını ifade eder. Esasen insan için ancak çalıştığının karşılığı vardır Kur'an-ı Kerim'de. Kur'an-ı Kerim böyle diyor. Yani ve leyse lil insani illa ma sa'a ve enne sa'yehu sevfe yura, değil mi? İnsan için ancak çalıştığının karşılığı vardır ve çalıştığının karşılığını da kıyamette inşallah görecektir diyor Allah Azze ve Celle. Evet, çalışmaktan bahsettik. Biraz rızıkla ecelden bahsedeceğiz şimdi. Evet, rızık nedir? Allah Teala'nın canlılara yiyip içmek ve hayatlarını devam ettirmek üzere verdiği şeylere rızık denir. Yani insanın hayatını devam ettirmesi için Allah'ın verdiği şeylere rızık denir. Rızkı yaratan da veren de yalnız ve yalnız ancak ve ancak Allah'tır. Çünkü ondan başkası rızık verici, ondan başka rızık verici yoktur. İnsan rızkını hangi yoldan isterse Allah Teala o yoldan verir. Ancak helal olmayan yollara ve çarelere başvurursa suç işlemiş olur. Çünkü Allah Teala rızık için helal ve meşru yolların seçilmesini emrediyor ve şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu kulu mimme fil ardi helalen tayyibe. Ey insanlar!
Ben ya eyyühellezine amenu mu okudum pardon. Ya eyyühennâsu olacaktı. Ey insanlar! Yeryüzündeki şeylerden helal ve temiz olanlardan yiyin. Kulü minat tayyibati değil mi? Kulü mimme fil ardi helalen tayyibe. Yeryüzündekilerden helal ve temiz olanlarından yiyin. Yani bakın burada bizim bir tane hocamız vardı. Allah Celle Celaluhu bize sadece helali emretmiyor. Aynı zamanda temiz olanı da emrediyor. Örneğin bazı şeyler belki helal olabilir ama temiz değildir. Buna ne örnek verebiliriz? Sigarayı belki örnek verebiliriz bugün. Bazı işte GDO'lu ürünler, hormonlu ürünler, hastalık yapan maddeler, bugün işte katkılı bazı şeyler belki dinen helal olabilir ama tayyip değildir. Temiz değildir, sağlıklı değildir. Bunun için Allah Celle Celaluhu sadece helalı demiyor, aynı zamanda temiz. Aslında o tayyip tam temizi de değil. Temiz derken sağlıklı olanı, helal ve sağlıklı olanı yiyin. Herkes kendi rızkını yer. Herkes kendi rızkını yer. Hiç kimse bir başkası rızkını yiyeceği gibi, yani yiyemeyeceği gibi başka birileri de onun rızkını yiyemez. Yani herkesin yediği kendi rızkıdır. Bir başkasının önünden yediğin de o senin rızkındı ki onun önünden yedin. Ya da o senin önünden yemişse demek ki o senin rızkın değildi, o kendi rızkını yedi. Ecel Allah Teala yarattığı her canlı için belli bir yaşama süresi koymuştur. Bu sürenin yani ömrün sonuna ecel denir. Yani o insanın ölüm vakti diyelim ecele. Ölüm vakti. Ömrünün sonu. Her ne suretle olursa olsun ecel dediğimiz bu vakit gelince ölüm olayı meydana gelir. Burası önemli, bazı mezheplere göre farklıdır. Her ne suretle olursa olsun ecel dediğimiz bu vakit gelince ölüm olayı meydana gelir. Bir dakika bile sonraya kalmaz. Yani her ne surette olursa olsun ecel dediğimiz vakit geldiğinde ölüm meydana gelir. Bu da Mu'tezile biraz daha farklı düşünüyor. Mesela birisi tarafından öldürülen kişi kendi eceliyle değil, o kişi tarafından kendi ecelinden önce öldürüldüğüne inanıyor. Onun için burada diyor ki her ne surette olursa olsun kendi eceliyle ölmüş oluyor. İsterse bir başkası onu erken öldürmüş olsun. O erken öldürmese bile yine onun eceli Allah tarafından o saatte orada takdir edilmişti. Orada ölecekti bir şekilde. Ehl-i sünnetin itikadına göre böyledir. Yaratan ve yaşatan Allah olduğu gibi öldüren ve yani ölümü yaratan da odur. Ondan başka yaratıcı ve öldürücü yoktur. Huvel hayyu vel kayyum. Vel hayyu Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum.
Hayat veren de yuhyi ve yumit, öldüren de odur. Ecel birdir. Öldürülmüş olan veya bir kazada hayatını kaybetmiş olan insan da eceliyle ölmüştür. Yani az önce söylediğim gibi Mu'tezile bunu kabul etmiyor. Mu'tezile'ye göre böyle birisi tarafından öldürülen kişi kendi eceliyle değil erken ölmüş olmuş oldu. Onun aslında öldürülmesi biraz daha yaşardı diyor. Ehl-i sünnete göre ise öyle değildir. Evet arkadaşlar, böylece bugünkü konumuzu bitirmiş olduk. Konumuz güzel bir konuydu. Kader ve kazaya iman konusu. Kader ve kazanın Allah'ın ilim, irade ve tekvin sıfatlarıyla ilgili olduğunu söyledik. Buna güzel örnekler verdik. İşte güneş tutulmasının örneğini bilen kişinin işte o güneşe etki etmediği gibi Allah'ın insanın ne yapacağını bilmesi o insanın iradesine etki etmediğini kısmen ifade örnek üzerinden anlatmış olduk, değil mi? Bundan sonra inananın faydası, tevekkülü, çalışmayı anlatmış olduk. En son rızık ve eceli anlattık. Böylece bugünkü dersimiz burada bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.